Mustafa Kemal Atatürk'ü de dinsizlikle itham ediyorlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün ekonomiye bir devlet adamı olarak, bir asker olarak neler yaptığını herkes biliyor. Ama acaba din açısından, ilahiyatçı olmamız hasebiyle de din açısından baktığımız zaman Mustafa Kemal Atatürk acaba ne yaptı? Şunu size temin edeyim ki Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı hizmeti Osmanlı padişahlarından hiçbir tanesi yapmadı. Bunu dediğim zaman hemen birileri heyecanlanıyor. Hiç heyecanlanmaya gerek yok. Bize bir Mustafa Kemal Atatürk tanıttılar. Ya adam İngiliz'e karşı mücadele ediyor. İngiliz'i, Fransız'ı, İtalyan'ı, Yunan'ı denize döküyor. Adam Hristiyan oluyor. Adam mason localarını kapatıyor, adam mason oluyor. Yani adam ne yapıyorsa, mesela Bursa'da bir iki tane kız çocuğu Hristiyan oldu diye Bursa'da koleji kapatmış adamdır Mustafa Kemal Atatürk. İktidara gelir gelmez. Bak demedi ki Kur'an'ı güncelleyelim demedi. Şöyle demedi Atatürk, demedi. 14 yıl, 15 yıl önceki İslam'ın hükümlerini biz uygulayamayız demedi. Bunu güncellememiz lazım demedi. Ne dedi biliyor musunuz? Lütfen Elmalılı Hamdi Yazır Bey'e, lütfen Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye tercüme et. Ne demek istiyor Cenab-ı Hak? Zaten Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'i gönderme gayesi, estağfirullah, ve enzelna ileyke zikra litubeyyine linnas. Özellikle Arapçasında okuyorum ki bizi dinleyenler bunu iyi anlasınlar. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak, biz Kur'an-ı Kerim'i indirmemizin sebebi anlaşılsın diye. Bir başka yerde de inna enzelnahu Kur'anen arabiyyen leallekum ta'kilun. Diyor ki Kur'an'ı Arapça indirdik ki anlayasınız. Kur'an hangi millete indi? Araplara indi. Esasen şuna da dikkat etmemiz lazım. Neden Araplara Kur'an-ı Kerim indi? Neden Araplara son peygamber gönderildi? Demek ki problem var. Ama birileri maalesef, üzülerek ifade edelim ki, Arapçayı mukaddes kabul ettiği gibi şimdi Arap milletini de mukaddes kabul ediyor. Yok böyle bir şey kardeşim. Cenab-ı Hak diyor ki ben diyor insanları farklı renklerde, farklı dillerde yaratmamın sebebi benim varlığımın alametidir diyor Cenab-ı Hak. Yoksa Arap olmak, Arapça mukaddes değil, mukaddes olan Kur'an-ı Kerim'dir. Maalesef üzülerek ifade edelim, Trabzon'un Tonya ilçesinde adamlar İstiklal Marşı'nı sanki büyük bir şeymiş gibi Arapça okumaya başladılar. Yok ya. Yani bunu şey anlayamadı, Mehmet Akif Ersoy anlayamadı. Bakın Mehmet Akif Ersoy Arnavuttur. Ama kendisini Türk milletinden tanımlıyor. Arnavut olmasına rağmen yazmış olduğu İstiklal Marşı'nı birileri kalkıyor, Arapça okutmaya çalışıyor. Yani Araplara benzemeye çalışıyor. Sen Araplara benzemeye çalışma. Arapça olan Kur'an-ı Kerim'in dediğini yapmaya çalış. O Kur'an ne diyorsa onu sen uygulamaya çalış. Bakın Mustafa Kemal Atatürk buradan yola çıkarak Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye tercüme ettiriyor. Yetmiyor, Elmalılı Hamdi Yazır'a tefsirini yaptırıyor. Bakın bugüne kadar Elmalılı Hamdi Yazır'ın tefsiri gibi bir tefsir kimse ortaya koyamadı.
Ama o dönemde bir tane Said Nursi var. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kitaplarını bastığı Said Nursi var. O da ne yapıyor biliyor musunuz? O da Risale yazıyor. Risalesinde insanlar Risale okuyor, Kur'an okumuyor. Öyle bir noktaya geldi ki o Risale okuyanlar artık mezarları başında Kur'an-ı Kerim okumaktan vazgeçtiler. O Risale'yi okuyorlar. Artık onlar Beytullah'ı tavaf ederken o Rabbena atina fid dünya haseneten dualarını okumuyor, Risale okuyor. Öyle bir Risale ki insanları Kur'an'dan uzaklaştırdı ama Elmalılı Hamdi Yazır'a Mustafa Kemal Atatürk'ün yazdırmış olduğu o tefsir ise insanları Kur'an'a yaklaştırdı. İnsanların Kur'an'ı anlamasına vesile oldu. Ne sayesinde? Mustafa Kemal Atatürk'ün sayesinde. Başka ne yaptı Mustafa Kemal Atatürk? Mustafa Kemal Atatürk'ün başka yaptığı şey, bakın, Kur'an-ı Kerim bizim önümüzde kıyamete kadar değişmeyecek olan bir yazılı metindir. Bir de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşantısı olan sünnet dediğimiz, hadis dediğimiz bir başka olgu var ki, Ehl-i Beyt var ki, onu da Mustafa Kemal Atatürk Sahih Buhari'yi Türkçe'ye tercüme ettirerek bak iki bütünü sağladı. Kur'an ve Ehl-i Beyt. Sen ne yaptın? Türkiye'de bakın, dikkat edin. Bakın Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye'sinde %99'umuz Müslüman. %1'i gayrimüslim. Ama Osmanlı'nın böyle efendim büyük bir şeyle anlattığımız Osmanlı'nın %58'i Müslim, %42'si gayrimüslim. Ama Mustafa Kemal Atatürk Türkiye'deki gayrimüslimlerin nüfus mübadelesiyle dışarıya, dışarıdaki Müslümanları Türkiye'ye alarak Türkiye'nin %99'unu Müslüman yaptı. Böyle bir deha Mustafa Kemal Atatürk. Eğer bu insanın dinle, diyanetle alakası olmazsa ne diye Kur'an-ı Kerim'i tercüme ettirsin? Ne diye Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması için mücadele etsin? Ne diye 51 tane hutbeyi Türkçe yazdırarak bu Müslümanların dini öğrenmesini ne diye gayret göstersin? O Mustafa Kemal Atatürk ne diye Kur'an-ı Kerim'i tefsir yaptırsın? Ne diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Sahih Buhari'sini tercüme ettirsin? Ondan sonra en önemlisi, madem ki Mustafa Kemal Atatürk dinsiz, ne diye dışarıdaki Müslüman Türkleri aldı da Gagauz Türklerini almadı? Onlar da Türk ama Müslüman olmadığı için hayır, Müslümanları buraya getirdi, Müslümanları. Ama anlayana, anlayabilene, bu insanlar maalesef bunu anlamak istemiyor. Şunu unutmayalım. Maalesef Mustafa Kemal Atatürk evet doğrudur, nüfus mübadelesinde insanları değiştirdi ama gitmedi bu gayrimüslimler. Bu 300-400 bin gayrimüslim gitti ama ötekiler kendilerini sakladı. Maalesef üzülerek ifade edelim ki şu andaki yapılan Atatürk düşmanlığı azınlıkların yaptığı düşmanlıktır. Bunu unutmayalım.